Sizlerle birlikte dünyanın ama dünyanın ama dünyanın ama dünyanın en güçlü itemleriyle oynuyoruz yani. En güçlü. İstersen bir kılıçtan başlayalım. Kılıç yani gördüğünüz gibi ne kadar vurduğunu biliyorsunuz. <laughs> Bak. Bak bak. Arkadaşlar. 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 <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zibilyar tane. Zibilyar tane et çıktı. Tam bir küreği deneyelim. Yani bayağı hızlı. Çok. Yani bayağı hızlı. Çok hızlı. Yani baltayı deneyelim mi? Baltayı, baltayı arkadaşlar. Baltayı unutuyoruz. Kılıçla kırılan bir şey. O yüzden kılıçla kıracağım. Bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak bak. Baksana. Anında yedi odunumuz oldu. Çok iyi ya. Gerçekten. Vallahi çok iyi. Çok iyi ya vallahi. Bayağı iyi yani. Bayağı iyi. Bu da arkadaşlar yani. Ölürsek ne olur ne olmaz. Çünkü yerden düşersek falan o yüzden aldım. İsterseniz bir kazmaya gelelim. En önemli şey. Şimdi dur bakalım. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Size bir şey göstermek istiyorum. Bak bak. Arkadaşlar. Ah! Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şok oldunuz değil mi? Şimdi elmas bulacağım ve verimlilik şey bastım, on altı bastım çünkü şey e, e, gördüğünüz gibi verimli on altı bastım çünkü e, normalde verimlilik otuz bin yedi yüz altmış yedi basacaktım ama tabii ben iPad'den oynadığımdan dolayı ve bilgisayarın kasasını buraya takamadığımızdan dolayı bayağı donardı. Çok donardı yani. O yüzden verimlilik on altı bastım. Ay verimlilik on altı servet. Ama çok güzel. Ve kömürü gördüğünüz gibi ipeksi dokunuş ya.
Kömür C F D olarak veriyor. Çok güzel ya. Bak bak. Bir şey denemek istiyorum ya. Dur dur. Bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Woohoo! Woohoo! Arkadaşlar saniyesinde kırıyor. Saniyesinde. Arkadaşlar saniyesinde kırıyor. Baksana ya. Vallahi saniyesinde kırıyor. Saniyesinde. Yani. Bayağı iyi bir kürek yani. Evet arkadaşlar, bizim ilk önce ne yapmamız lazım biliyor musun? Nasıl? Taş kazmamız lazım. Taş kazmamız lazım. Taş kazmamız lazım. Niye? Biliyor musunuz? Çünkü fırın yapmamız lazım. Oo mis. Güzel güzel. Şöyle alalım bir sürü. Güzel güzel. Çapa yapmaya gerek durma, duymadım. Eğer bunu sevdiyseniz ileride, ileriki serileri gelecek bu arada arkadaşlar. Dur bir daha kılıcı denemek istiyorum. Dur dur. Kılıcı denemek istiyorum. Abi. Abi çok iyi ya. Gerçekten. Çok iyi ya. Bak anında iki tane odunu kırabiliyoruz. Çok güzel bir duygu. Gerçekten ya. Nerede crafting table'ımız lan bizim? Ha, ilk önce bunu yapmamız lazım. Aynen. Dur arkadaşlar, kafam karıştı. Aynen. İlk önce bunu yapmamız lazım. Hı. Şimdi bir tane fırın yapacağız. Fırın. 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 He ne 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 ne. Fırın yapamıyoruz arkadaşlar. Neyse bizim maden bulmamız lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yanlışlık oldu. <laughs> Neyse biz biz eğlencesizlik eğlencesi için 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 geldik buraya, değil mi arkadaşlar? Eğlenmek için geldik ve eğlenmek için yapacağız. Bu ne? Oh yeah. Sen bana hiç zarar veremiyorsun neredeyse. Sen öl bir. Aferin malsın. Tamam, şimdi geri çıkmam lazım. Tehlikeli burası. Arkadaşlar şöyle bir şey denesek mi? Katman kayasına kadar gidelim mi? Harbi ha, gidelim mi? Arkadaşlar gidelim mi? Harbi gideceğim, dur.
Oha. Oha. Nereye düştük biz? Nereye düştük biz? Bu ne? Çok güzel. Bak kaçıncı katmandayız. O demir bulduk, demir bulduk, demir bulduk. İşte bu. Ha, ben lavda yanmam ki aslında. Harbi ben yanmam ki. Alev koruması var. Ben ölmem ki. Harbi ölmedim. Sırf ayakkabı yüzünden arkadaşlar. Sırf ayakkabı yüzünden bu arada. Harbi ayakkabıya teşekkür ediyoruz. Baksana demir madeni olarak geliyor. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Harbi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Niye bu kadar güzel ben de bilmiyorum. Çok sevdim ben bu olayı. Vallahi arkadaşlar siz de denemek istiyorsanız Toolbox diye bir uygulama var. Yazarsanız Play Store çıkar. Toolbox'a giriyorsunuz, tamam mı? Normal yeni bir dünya açıyorsunuz. Yeni bir dünya açtığınızda gördüğünüz gibi böyle yanda bir şey çıkacak, böyle Toolbox böyle kazmaya benzer. Zaten onun fotoğrafı da öyle. Kazmaya benzer böyle. Ee, elmas bulduk. Kazmaya benzer böyle bir şey. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra ona basıyorsunuz. Orada World'a basıyorsunuz. Give item'e basıyorsunuz. Öyle itemler alabiliyorsunuz diye biliyorum ben. Ve elmas bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar elmas bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar elmas bulduk. Arkadaşlar elmas bulduk. Kaç elmas çıktı bu arada? Aa, sekiz elmas çıktı. sekizde elmas bulduk arkadaşlar. sekizde elmas bulduk. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi bu arada. sekizde elmas bulduk. Arkadaşlar Nether'a gitsek mi? Nether'a. Nether'a gidemeyiz ama herhalde şu an. Nether'a gidemeyiz. O yüzden keşke şunlara verimlilik, ay verimlilik diyorum. Şey basmasaydım.
Keşke şey basmasaydım. Neydi? Ee, keşke ipeksi dokunuş basmasaydım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani. Yani obsidiyene tek atıyor. Yani. Baksana. Ve canı gitmiyor. Gerçekten harika bir şey. Biz demek ki on ikinci katmandayız herhalde. Dur bakayım. on ikinci katmanda olabiliriz arkadaşlar. Dur bakayım. Hileler. Envanteri koru. Mob varlık, hava, komut blokları. Ee, nerede? Envanteri koru, mob, hmm, komut blokları. Neredesin? Neredesin ya? T N T patlar, koordinatları göster. Ya on iki koordinatın, aynen on dörtteymişiz. Biraz daha aşağı inmemiz lazım. Çok iyi ya. Arkadaşlar video bu kadar olsun mu? Elması bulduk sonuçta. Sonuçta elması bulduk. Yani sonuçta elması bulduk arkadaşlar. Ah anam anam yardım et. Yardım et. Yardım edin. Ölmek istemiyorum. Hı. Anam zümrüt bulduk. Ah anam ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır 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 hayır. Hayır. Zümrüt bulmuştum. Hayır. Hayır. Oh be. Ya of ya. Arkadaşlar video bu arada kaç dakika olmuş diye bakmayı unuttum. Arkadaşlar ee, gerçekten Toolbox diye bir uygulama var. Gayet güzel bir uygulama. Bunlar işte bu yüzden bunları yapmaya başardım. Yani komut bloklarına falan hiç uğraşmıyorsun. Çok güzel bir şey ya. Gerçekten çok güzel bir şey yani. sekiz elmasımız oldu. Harbi sekiz elmasımız oldu. Şöyle yol yapalım elmaslardan. Arkadaşlar video bu kadar. Eğer videoyu sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizden bu sefer on bin like bekliyorum. Hadi bakalım bu videoya on bin like gelebilecek mi? Kendinize iyi bakın ve bye bye.